Eyyübiye Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Şelale Park, Kitap Otağı, Yardımcı Parkı, 5 halı saha ve 3 muhtar evi düzenlenen tören ile vatandaşların hizmetine sunuldu.
Eyyübiye Belediyesi tarafından hayata geçirilen 15 Temmuz Mahallesi Şelale Park, Kitap Otağı, Yardımcı Parkı, 5 Halı Saha ve 3 Muhtar Evi, 15 Temmuz Mahallesi Ayhan Şahenk Mesleki Teknik Anadolu Lisesi yanında düzenlenen törenle açıldı. Açılış törenini AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve Avrupa Birliği Uyum Komisyonu Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, AK Parti Şanlıurfa İl Başkan Yardımcısı Cuma Ağaç, AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal, Muhtarlar Dernek Başkanı Mehmet Kestop, MKYK üyesi Vildan Polat, Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Anavatan İl Başkanı Halil Aslan, meclis üyeleri, STK temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Ben ilave yapacağım ona, herkes boyuna göre de hareket etsin diyeceğim. Şimdi biz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde biliyorsunuz boyumuza göre hareket ediyoruz. Allah'a çok şükür. Onun boyundan ve liderliğinden istifade ederek üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya gayret ediyoruz. Bakın bu yapılanlar yapacaklarımızın teminatı inşallah. Bunlar daha bir başlangıç. Bunlar çok ufak hizmetler ama çok güzel hizmetler. Emeği geçen herkese ben öncelikle teşekkür ediyorum.
Törende Eyyübiye Belediyesi tarafından hayata geçirilen 15 Temmuz Mahallesi Şelale Park, 15 Temmuz Mahallesi Kitap Otağı, Yardımcı Mahallesi Sosyal Donatı Alanı, TOKİ Halı Saha, Kito Deresi Halı Saha, İkizce Mahallesi Halı Saha, Yamaçaltı Mahallesi Halı Saha, Yardımcı Mahallesi Halı Saha, Ruha Mahallesi Muhtar Evi, 15 Temmuz Mahallesi Muhtar Evi, Karakoyunlu Mahallesi Muhtar Evi açılışı yapıldı.
Başkanımız ve Eyyübiye Belediye Başkanımız toplu açılışlar yaptı. O zaman Eyyübiye